Herkese merhaba, Piston Garaj kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aracımızın artık dış aksamlarını birazcık bıraktık. Tabii kısa bir süreliğine. Bunun öncesinde iç tarafa biraz el atmak istedik. Çünkü içi çok eksik kalmıştı. Şöyle bir gel istersen. Yapacağımız işlemleri hemen anlatmaya başlayalım. İşimiz çok. Hemen videoya geçelim. Öncelikle ön camımız bayağı bir çizik, silecek çiziklerden dolayı içinde de bayağı bir çizik var. Görüşü çok etkiliyor. Bunu değiştireceğiz. Elimizde temiz ön cam olduğu için sıkıntı değil, hemen değiştireceğiz onu. Bunun sonrasında zaten bir önceki videoda atmıştım. Tavan döşememizi sıfır aldık. Tavan döşememiz sarktığı için hemen onu da değiştireceğiz bu video içerisinde. Sonrasında taban alanımıza gelecek olursak gördüğünüz gibi aracımızın içi koltukları falan yok şu anlık. Tabanımız güzelce temizlenecek. Tabi temizlendi ama bunun sonrasında birazcık daha temizlenecek. Birkaç işlem yapılacak. Sonra alt tarafının naylonunu sereceğiz. Güzel bir şekilde, orijinal bir şekilde toplayacağız içini. Bunun sonrasında kapı eşiklerimiz takılacak. Kapı döşemelerimiz takılacak. Tabi naylonu sarmak için konuşamadım, kusura bakmayın. Naylonu sarmak için orta konsolumuzu falan da sökeceğiz. Bu da videonun içine dahil olacak. Şöyle kapatalım kapımızı. Arka kısma gelecek olursak arka kapı döşemelerimiz de yine takılacak. Kapıların içerindeki şöyle seslerimizi keseceğiz. Güzelce temizlenecek. Hazırsanız videoya doğru geçelim. Ön camı sökmekle başlayalım işimize. İşimiz uzun. Hadi geçelim. Öncelikle ön cam nasıl sökülür diye bahsedeyim. Tabii sökülmesinin birçok işlemi var ama biz elimizde fazla malzeme olmadığı için tornavida yardımıyla sökeceğiz. Fitilli olduğu için sıkıntı yok. Direkt şuradan şu şekilde saplıyoruz. Bunu böyle yukarı ittirip sonrasında ön camı şöyle kastırdığımızda zaten gördüğünüz gibi çıkıyor. Evet arkadaşlar, ön camı sökmek bu kadar basit. 2 dakikamızı almaz zannedersem. Elime aldım ön camı, gidiyorum şimdi yenisini getireceğim. Tabi getirmeden önce tavan döşememizi değiştireceğiz. Mecburen ön camdan girmek zorunda. Tavan döşemesini de sökümüne başlayalım. Camımızı ondan sonra takarız.
Tavan döşemesini değiştirmek için arkadaşlar güneşliklerimizi söküyoruz. Bu şekilde. Yandaki elciklerimizi de söküyoruz. Bu kadar. Bunlar da bir de şu arka panzotlarımızı sökeriz.
Dur, düştü. Bunu almazsak olmaz. Orijinal. Değil de neyse.
Her neyse arkadaşlar, tavan döşememizi getirelim. Hatta ilk önce sökelim. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, tavan döşememizi birazdan alacağız elimize. Gördüğünüz gibi bu tavan döşemelerinin şuralarında da klips oluyor. Onlar bizde yoktu. Tavan döşemesi değişeceği için hiç takmayalım dedik. Gördüğünüz gibi elceklerimizi söktük.
Şu şekilde iki tane burada. Güneşliklerimiz söküldü. Ayna söküldü. Bir tane burada LC'miz var. Bu söküldü. Sonrasında fitilimizden ayıracağız. Şöyle orayı ayırdım ben. Fitilimizden tavan döşemesini ayıracağız. Sonra çıkartacağız. Tavan döşemesini de sipariş ettim. O da geliyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi.
Oğlum daha çıkartmadım la tavan döşemesini.
Şimdi çıkartırım.
Hadi onu çıkartalım şunu koyalım.
Ben şunu hemen çıkartıyorum. Ondan sonra yenisini yerleştirirken görüşürüz. Evet, tavan döşememiz çıktı arkadaşlar. Şu an gidiyor.
Oğlum niye bu kadar ağır lan?
Gördüğünüz gibi hali kalmamış.
Allah. Oğlum bu bayağı ağır ha.
Bir eskisine bakın, bir yenisine bakın. Buradan aynı ressamların tablosu gibi gözüküyor, biliyor musun?
Yapacak bir şey yok oğlum, bayağı hafif ya. Güzel. Veriyorum hemen.
Onu alayım ben. Yerine oturtayım. Ondan sonra tekrar çekelim.
Evet arkadaşlar, fitillerimizi çakıyoruz şu an. Yerine geri oturtuyoruz. Tavan döşememiz değişti. Bunları bu şekilde çıkarttığımız gibi takıyoruz.
Şurası açık kaldı. O da cam braketi biraz aşağıda kalmış. Onu yukarı alacağız biz.
Aynen. Direkt bir şey braketi.
Gördüğünüz gibi şu an sadece üstü birazcık tozlu. Onun dışında tertemiz maşallah.
Sileceklerimiz zarar görmesin. Evet arkadaşlar, ön camı takmamız için bize gerekli olan iki tane malzeme var. Birincisi çelik halat, diğeri ise ön cam. Bu şekilde. Bu çelik halatı gel kameraman şöyle gösteriver. Tut Ömer ucunu.
Ön camımızı değiştirdik. Şöyle çek. Değiştirmedi demesinler.
Aynen.
Çek. Tamam.
Bu çelik halatı alıp bu şekilde gel böyle göster şurayı. Şu şekilde fitilin arasına sokuyorsunuz.
Oğlum ben geçiremedim lan.
Beceriksizsin oğlum sen.
Az bir şey çek. Halatı gerdir biraz.
Geç çevir. Dur bekle. Burayı gerdirmedi. Ha, tamam. Haydi bakalım. Bunu bu şekilde altta birleştiriyorsunuz. Götürüyoruz mu?
Götürüyoruz.
Hadi bakalım. Tut onları. Bir şey düştü yine. İçeriye. İpleri içeriye al. Bu şekilde camı oturtuyorsunuz arkadaşlar.
Önce
Alt tarafını. Dur bekle. Fitil katlandı burada.
ben içeriye geçiyorum.
Gel böyle. Kameraman. Böyle bu şekilde camı fitillerden o içeriden çekecek.
Videoyu durdur. Camı kaldır. Yarısı gelmemiş.
Yarısı gelmemiş mi? Tamam.
Ya da dur.
Evet arkadaşlar, camımızı bu şekilde arabanın üstüne oturtuyoruz. Ömer içeriden çekecek o şeyi. Biz de bu şekilde şuradan bastıracağız. O çektikçe bastıracağız. Cam yerine oturmuş olacak. Bunun için 3 kişi lazım. Onun için biz şu camı oturtalım. Sonrasında tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön camımızı taktık. Bu şekilde. Güzel oldu, çiziksiz. Artık çiziği yok. Tavan döşememiz de bu şekilde. Elcekleri güneşliği daha takılmadı. Tavan döşemesini önce silmeye karar verdik. Bunun öncesinde bir taban halımızı güzelce bir süpüreceğiz. Pislendi. Süpürdükten sonra naylonunu sereceğiz. Tabi orta konsolu sökeceğim ben şimdi. Orta konsolu falan sökeyim. Taban döşemesinin naylonunu sererken görüşürüz. Ön camımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taban halımızı iyice temizledik. Şimdi naylonunu seriyoruz. İşlemlerimiz bitmek üzere zaten. Kapı döşememiz takılacak. Tavan döşemesi takıldı. Camımızı taktık. Bunu döşedikten sonra kapıların içlerini temizleyeceğiz güzelce. Şuraları falan çamur olmuş. Bunları temizleyeceğiz. Buraların dışlarına da laylon yapacağız. Ondan sonra koltuklarımız takılacak. Güzel bir şekilde orijinale dönüş. Şu naylonu kaplayalım bir.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi koltuklarımız burada. Koltuklarımızı aldık. Şöyle arabanın içini bir göstersen. Arabanın içini bitirdik güzelce, temizledik. Naylonumuzu serdik.
Aynen arkadaşlar, içerisi bu şekilde. Naylonumuzu bitirdik. Yine teybimiz falan orada. Kar da yağıyor.
Sadece taban halısıyla kalmayacağız. Koltuklarımıza da martur poşetlerini sipariş edeceğiz. Onların sıfırını bulduk. Koltuklarımıza güzelce martur kaplayacağız. Koltukları takmaya doğru geçelim.
Aynen, kar da yağıyor. Vakit geçmeden koltuklarımızı takalım hadi. Lokma takımımız geldi. Sıkıyor vidaları.
Koltukları takalım. Geç hava şu an karlı, bugün olmaz ama yarın falan da bir güzel temizliğe gireriz. Ondan sonra işlem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koltuklarımızın montajı bitti. Kapı döşemelerimizi bu videoda takamayacağız. Çünkü öncesinde yapılacak bayağı bir işlemimiz var. Gördüğünüz gibi şuralar ufaktan paslanmaya başlamış. Şöyle, evet, netledi. Oralara güzelce bir işlem yapacağız. Sonra kapı içi izolasyonlarımız, dışına naylon, en sonunda kapı döşemelerimizi oturtacağız. Arabamızın içi şu anlık bu kadar böyle. Gördüğünüz gibi koltuklar bebeğim gibi. Şöyle bir de arkadan çekim alalım. Arka biraz kalabalık şu an ama. Bu şekilde. Tavan döşemesinin malzemelerini yıkadık. Onları da birazdan takacağız. Böyle. Şöyle bir de dıştan çekim alalım.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu videoda tavan halımızı kapladık, koltuklarımızı değiştirdik ve tavan döşememizi değiştirdik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.